Make, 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 make the ground shake.
Merhaba arkadaşlar, ben Games'e hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir video çekeceğiz. Bugün e, e, Mobizen'in yeni sürümü çıkmış demiştim. Galiba önceki bölümde söylemiştim. Kendi kurduğu e, Mobizen, bir de Mobizen Editor var. Onu göremedim. Neyse. Ee, vardı ya. Neyse. Ee, yeni sürüm çıkmış, ayarı yaptım, araştırdım en güzel ayarları falan. Ee, bugün sizinle e, Clash oynayacağız. Ee, uzun zamandır Clash oynamadık diye hatırlıyorum. Köyüm. Abartmıyorum. Harika ötesi oldu. Gerçekten müthiş bir şey oldu. Ee, ben çok oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu bence. Ee, ayarlara iyi baktım. Videom kötü görünüyor. Onu engellemek için e, bazı şeyler araştırdım, yaptım. Video ile inşallah güzeldir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo abi, durup durup dalmayın ya. İyi para gitti ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Arkadaşlar hatta size buradan göstereyim. Benim en fazla kupam bin iki yüz elli bir'ti. bin iki yüz otuz bire indi ya. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. O, köyüm böyle, ben gerçekten köyümü harika. Havanları dört yaptık. Ondan sonra büyücü kuleleri iki, hava dokuz falan. Görüyorsunuz arkadaşlar, köyüm bu çok güzel. Param bayağı bir var. Bayağı hem de. Şunu yapamıyorum. Onu da yapamıyorum. Daha ne yapabiliriz? Bunu iki milyon eşitler şu an yani. Çok da yapmaya göre. Arkadaşlar e, Barbar Kral diye bir klan var. Tavsiye ederim. Bir tane arkadaşımız var. Ee, Şuradan gelirse göstereyim mi? Nerede? He. User Sif yazar bakın şu şu he, şu adam. User Sif iki. Çok iyi bir adam. Beni hiç tanımıyor Bursa'da. Bu adam hemen benimle arkadaşlık kurdu ve beni yardımcı lider yaptı. Çok iyi biri. Sizinle hemen arkadaşlık kurar. Klanda üye olmanız için elindeki bütün adamları neredeyse verir. Çok iyi biri. E, kendileri siz de buradan duyuyordur. Arkadaş olduk ama farklı yerlerde olmamıza rağmen. Çok iyi bir e, çocuk bence. Bu klanı tavsiye ederim. Lider o bir de. Adam basalım. Büyücüm de üç, e, okçularım üç, devim üç. Uzun zamandır Clash gelmiyor arkadaşlar. Ee, şöyle basalım. Şöyle buralara basalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Ee, köy düzenim böyle. Ben de çok beğeniyorum arkadaşlardan. Berke'ninkine bakalım. Berkan'ı tanıyorsunuz tabii ki de. Berkan'ın köyü benden önde başladı ve çok iyi bir köyü var gerçekten ama dırırırın. Köyünü öpmüşler. Görüyorsunuz onun köyü de çok güzel. elli yedi seviye, ben de kırk olmak üzereyim. Ee, Mahmut Clash oynamıyor arkadaşlar. Clash Royale oynuyor. Clash Royale bende de var. Clash Royale onun serisine başlayacak. Çok güzel bir oyun. Gerçekten. Ömer'i biliyorsunuz, Ömer Kalım. Benim ona kendi köy düzenimi verdim arkadaşlar. Gelsin arkadaşlar. Ee, görün bakın benimkine benziyor. Düzen böyle, dışını pek benzemiyor. altıncı seviye yine. Benim köyüm daha iyi. Bayağı iyi yani. Yüzden. Benden sonra başladı. O daha çok Clash'a giriyor. Minecraft falan. Minecraft'ta modlar kurdum. Texture Pack e, onun yakında gelecek çünkü e, Berke, Mahmut, ben e, Texture Pack oluşturacağız. Üçümüz ortak. E, Texture Pack çok güzel olacak. E, onlarla Texture Pack'li videolar gelecek. Başkasının Texture Pack'i olduğu için e, çekmiyorum. Özenti olur diye sen benden gördün. Ama modlarım Ender Pearl modu, ondan sonra e, kahramanlar modu, süper kahramanlar modu. Ondan sonra e, ne diyeyim, Ender Pearl Items modu dedik. E, Alpha Hack modu. Ondan sonra Shadows, hepsi var. Çok güzel. Bu klan savaşını da yapmıyorum ya.
otuz altıya dokuz. Hmm. Hmm. Ya benim olduğum klanlarda hiç savaş yapmıyorlar ya. Yarısı yarı yarıya diyecektim, milyon zannettim. Neyse. Bu bölümde biz daha çok köyümü tanıttım. Yeni köy düzeni, yeni köyüm işte gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar. Ee, bakın profilime de bakın. Tüm zamanların en iyisi bin iki yüz elli sekiz, yani bin iki yüz altmıştan bin iki yüz altmış döneriz arkadaşlar. Ee, klanım böyle, klanın yer işaretleri falan. Gazi Merkezi adınız gibi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ama hayır, söz içeriz kalır. Gazi Merkezi öncesi kalır. Bu Berke'nin eski klanı. Kaç kişi? otuz kişi vardı. Ayrıldık. Klan çok kötüydü. Bu oyunda pek olmayanlar geliyor herhalde. My Life lider olmuş. Adam gümüş, gümüş diyorum, altındaydı. İnmiş, oynamıyor. Mehmetcan da oynamıyor. My Life oynamıyor. Aybek oynuyor herhalde ya. Ölümcül salgındaydı. Ömer'in eski klanı. Neyse, bugünlük bölümümüz bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.